Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir video ile karşınızdayım. Ee, bugün patatesli börek yapacaktım. Açıkçası en baştan başlamak gerekirse. Ve evde pırasanın olduğunu fark ettim. Ve buradan yola çıkarak bir tarif türettim. Ve şimdi sizinle o tarifi paylaşacağım. Yapıma başlamadan önce malzemelerimi anlatıyorum. İki tane orta boy patates haşladım. Haşlamayabilirsiniz, rendeleyebilirsiniz. Ee, sonra iki tane pırasam var. üç adet yufkam var. Şöyle, şöyle bir adet yumurtam var. İçim kaymak var. Tabii ki kaymak evde doğal yapılmış olursa çok daha güzel olur. Ee, yine hem ev yoğurdum var hem de böyle bir eker kaymaklı yoğurt var. Ondan sonra biraz da baharat ve biraz tuz lazım bu işlem için. Ve başlıyoruz. Ben şöyle yapıyorum her zaman pırasalı börekleri. Önce doğruyorum, sonra yıkıyorum ve şimdi birlikte pırasa doğrayacağız. Bugün size anlatacağım börek. Şöyle ki biraz e, Trakya usulü kırma börek dediğimiz bir tarif var. Şöyle ben buralarını atıyorum biraz. Hatta şuraya kadar atıyorum. Biraz acı oluyor çünkü. Bu kırma börek dediğim tarifte de e, yoğurt, yumurta, işte kaymak, e, biraz peynir ağırlıklı bir börek. Ben oradan yola çıkarak bunu pırasalı böreğe uyguluyorum veya her neyle yapacaksam onu uyguluyorum. O yüzden içi bol bol böyle yoğurtlu, işte kaymaklı vesaire olacak. Şu bile büyük. Bunları da ikiye böleceğim. Hatta doğrama işlemini değiştirelim. Şöyle yapalım. Bunu ikiye bölelim. Ve bu şekilde doğrayalım. Yine dediğim gibi buralarını atmak istiyorum. Çok acı oluyor ya. Bir yere kadar evet. Hani şu beyazları falan iyi ama pırasanın hep uçlarını atıyorum çöpe. Tabii ki atmayabilirsiniz. Daha farklı bir şeyler yapılabilir ama şu an ona vaktim yok. Yine hızlı ve pratik olabilecek şekilde minik minik pırasamızı doğruyorum. Bu arada sesim için kusura bakmayın. Birazcık sanırım burnum tıkalı. Grip mevsimi zaten. Pırasadan anlaşılabileceği gibi kış ayındayız. E, şunu çok seviyorum. Hiç e, ihtimalde yokken, yani düşüncede yokken ortaya çıkan tarifler, düşüncede yokken ortaya çıkan buluşmalar, olaylar vesaire hoşuma gidiyor. Bu tarif de biraz bugün böyle olacak. Aklımda patatesli börek ve pırasa yemeği vardı. Nedense bunları birleştirememişim. Ama sonra fark ettim ki çok da güzel olur. Hatta şurası da biraz bozuk, atalım. Şimdi ben bunları doğrayacağım. Videonun devamında yine size çekeceğim. Bu arada e, şunu söylemek istiyorum. Bende üç adet yufka var. Tabii ki bu içten bence beş tane de çıkar gibi duruyor. Hani iki e, pırasa, işte iki tane patatesten bahsediyorduk. Ben bir bakacağım. Eğer fazla gelirse içi kenara koyacağım. Buzdolabında bekleyebilir bir iki gün. Ya da buzlukta bekletebilirim başka bir zaman börek için ama eğer öyle bir şey olursa iki gün sonra ya da bir gün sonra aynı içten yine börek yapılabilir. Ya da başka bir şey de yapılabilir. Bakacağım ona. Ama yettiririm gibi geliyor. Ve bu arada şuna dikkat edin. Ben yine dediğim gibi yıkamadan önce doğruyorum. Ee, ve şey yapıyorum. Çok güzel yıkıyorum. Pırasa ıspanak kadar olmasa da Aralara işte sos kaçabilen bir sebze. Şimdi pırasaları yıkadım. Bu şekilde kenarda onlar süzülüyor. Biraz kuruyorlar. Ve dediğim gibi ben başta patatesli börek yapmayı düşünerek patatesleri şu şekilde haşlamıştım. Şimdi onları soyacağım. Şimdi soyduğum patatesleri ince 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 dilimleyeceğim. Çok şey yapmaya çalışıyorum. Yani yapacağım o, e, pırasalı karışımı pişirince baharatlarla beraber biraz da zeytinyağıyla sonra bununla karıştırdığım zaman güzel bir iç elde etmeye çalışacak şekilde dilimliyorum. Yani tabii ki ezebilirsiniz. Ben şimdi bu kolayıma geldi. Bu şekilde yapıyorum. Şimdi patateslerimi şu şekilde doğradım ve bunları kenara alıyorum. Sıra geldi tencereyle pırasaları buluşturmaya. Orta boy bir tencereye biraz zeytinyağı döküyorum. Ocağın altını açıyorum. Şöyle orta derecede. Yağ kızdığı zaman pırasaları içine atacağım. Belki içine biraz acı biber salçası ekleyebilirim. Onları kavurunca içine dediğim gibi patates harcı ekleyeceğim. Şimdi yağım kızdı. İçine güzelce pırasamı ekledim. Ve biraz karıştırıyorum. Şimdi bu pırasalı için içine birazcık acı biber salçası atıyorum. Tuz atıyorum. Tuz atıyorum böyle. Biraz karabiber atıyorum. Bu yine sizin damak zevkinize bağlı. Ben böyle bol baharatlı seviyorum. Zaten patatesle de buluşacağı için o kadar baharatlı gelmeyecektir. Ve bir çay kaşığı da biber atıyorum. Toz biber. Şimdi bir karıştıralım. Şimdi karabiber gözüme az geldi. Tuzu gözüme az geldi. Onları birazcık ekledim. Şimdi tekrar karıştırıyorum. Bu arada bu yapacağım iç birazdan patatesle buluşacak. Bunlar çok sıcak olacak tabii ki. Sıcak sıcak, e, yufkayı döşemiyorum. Biraz bunları bekleteceğim. Soğuyacak. Sonra döşeyeceğim. Zaten ben ardı ardına çekeceğim videoyu. Şimdi bu yaptığım patatesi biliyorsunuz. Bunları da bunun içine ekliyorum. Patatesleri de bunun içine ekledim. Karıştırıyorum şimdi. Güzelce. Karıştırırken biraz daha patatesleri ezeceğim tabii. Yine bence tuzu az. Birazcık tuz ekleyeceğim. Şöyle biraz da pul biber ekliyorum yine. Son olarak ocağı kapattım. İçimiz böyle bir şeye benzedi. İç harcımız bu şekilde. Çok sıcak. Bu şekilde yufkayı döşememenizi tavsiye ederim. Biraz beklesin. Fırın için tepsimi hazırlamıştım. Bunu bir kenara alacağım. Börek için iç sos hazırlayacağız. Şimdi iç sosu nasıl hazırlıyorum? Bu biraz Trakya usulü dediğim gibi karışık. Bir yumurtayı aldım. Hem içe hem dışa süreceğiz bunu. Şimdi kaymaklı bir yoğurt almıştım. Onu açıyorum. Tabii bunlar ev yapımı olursa çok çok daha iyi olur. Böyle hem kaymaklı taraflarından da alıyorum yoğurdu. Hatta bayağı üst kaymağını aldım. Şöyle. Kafama göre yapıyorum. Dediğim gibi bunlar artık göz kararı diyebiliriz. Şimdi biraz da kaymak ekleyeceğim.
Şimdi şöyle biraz kaymağı ekleyeceğim içine. Bunu karıştıracağız dediğim gibi. Ama sonrasında üstüne tekrardan kaymak süreceğim. Şimdi birazcık ekliyorum. Şöyle sıyırayım. Ben biraz da bu karışımın içine sıvı yağ ve süt koyacağım. Malzemelerde bunlardan bahsetmemiştim. Sonradan aklıma geldi, süt ve sıvı yağ koyulurdu. O yüzden biraz ekliyorum. Biraz da sıvı yağ ekliyorum. Şimdi bunları güzelce çırpacağız. Ben şöyle kaşıkla önce biraz yedireyim, sonra çırpma işlemi gerçekleştireceğim. Şimdi kaşıkla yedirdikten sonra böyle çırpıcımla da tekrar çırpıyorum. Bol kaymaklı, bol yoğurtlu bir börek olacak. Şimdi size söylediğim gibi iç harç sıcak. İç harç sıcak olduğu için bunu da biraz dolapta bekleteceğim. Hazırladım. O soğuduğu zaman yufkayı döşeme işine geçeceğiz. Şimdi yufkamıza başlıyoruz. Şimdi dolapta beklettiğim bu karışımı çıkardım dolaptan. Ee, şimdi birazcık tepsiye sıvı yağ döküyorum. Ben bu börekleri yaparken yağlı kağıt kullanmıyorum. Güzel olmuyor çünkü. Ben yağlı kağıt kullanmıyorum. Neden e, kullanmıyorum? Güzel olmuyor çünkü yapışıyor vesaire. Ya da altı çok güzel pişmemiş oluyor. O yüzden böyle sıvı yağlayacağım tepsiyi tamamen. Ve böyle kare tepside yapmayı tercih ediyorum. üç yufkam var dediğim gibi. Şimdi başlayalım. Şimdi ilk yufkamı şöyle birazcık açarken de tabii yırttım. Kendim yırtık çıktı bilmiyorum. Biraz böyle dağınık şekilde koyacağım. Böyle. Sonra bu yaptığım iç harcını size göstermiştim. Biraz bu iç harçtan atıyorum. Şöyle şöyle. Böyle bu katladığım yerlere de yayıyorum. Şimdi o sosu yaydıktan sonra bu yaptığım, yaptığım iç harcı hatırlıyorsunuz. Bu iç harçtan dolduruyorum. Biraz böyle elimle yardım alarak. Hatta direkt elimle çünkü olmuyor başka türlü. İç harcının yarısını yapıyorum. Çünkü üç yufkam var dediğim gibi. Şimdi devam ediyorum. İkinci yufkaya geçiyorum. Gelişi güzel dediğim gibi. Attım. Az önce kenarlarında birikme yapmıştım. Şimdi ortada biraz birikme yapıyorum. Ortası daha kalın olsun. Şimdi yine bu harçtan sürüyorum. Bu katı da döşüyorum kalan harcın hepsini. Böyle pratik, kolay bir börek. Yayılmayan kısımları da yaydım. Şimdi son yufkayı da üstüne doluyorum. Bu şekilde. Şimdi burada şöyle yapacağım. Harcı yayacağım. Kalan yerleri de yanlarına böyle aralara falan kaymak atacağım. Az önce size demiştim ya, birazını kaymağın sosu koymuştum. Ben biraz daha bol kaymaklı olsun diye üstü kaymak da ekleyeceğim. Böyle böyle yayıyorum.
Burada ben böreğin üzerine çörek otu döküyorum ve biraz kaymak koyuyorum. Sonra da dilimliyorum. Fırını yüz doksan dereceye ayarladım. Orta katmana böreği sürüyorum. Üstü kızarana kadar pişecek. Şimdi börek çok güzel pişiyor. Birazdan da pişmiş olur hatta. Mis gibi duruyor ve bu kaymağı koymuş olmaktan dolayı çok güzel. Üstü ıslak ıslak bir börek. Yapımında bana eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Böreğimizi fırından çıkardım. Bu şekilde gözüküyor. Tahmin ediyorum ki çok lezzetli. Herkese afiyet olsun yapacaklara. Şimdiden ellerinize sağlık. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Her telden videolar için ve devamı gelmesi için. Herkese görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.